Burası Yalı bölgesi. Kardeşim tatlı satıyor, bir tanıyalım kendisini. Esselamu Aleyküm.
Aleykümselam abim.
Bir anlat bana neler satıyorsun? Şu anda canlı yayındasın.
Abiciğim, e, Mersin taş kadayıfı var. Şu an sıcak halka yapıyorum ve şu an lokma dökeceğim.
Evet. Nedir yani fiyatları? Belki merak eden alan olacaktır.
Abi halka tatlı taş kadayıf on beş lira.
Tek olarak satıyorsun.
Tanesi, evet.
Tamam.
Lokma dökeceğim şimdi, o kilo yüz elli lira.
Aa, lokma dökeceksin kilo.
Evet. Şu anda döküyorum sıcak.
Tamam. Ee, bir görelim, dökebilecek misin şu anda?
Tabii ki. Şimdi hemen başlıyorum ona.
Tamam, tamam. Seni kaydedeyim ve kardeşlerime arz edeyim.
Tamam. Hemen bir dakika.
Kendin mi yoğuruyorsun kıvamını yoksa satın?
Evet, hepsini bur- burada ayarlıyorum.
Helal, hepsini, adını bağışla.
Eyüp, Eyüp Usta.
Tamam.
Yazıyor burada.
Tamam. Şimdi aziz dostlar, yani ben bu bölgeye bir misafirimi getirdim. Gelmişken de dedim şöyle bir yalıyı gezeyim. Ustamız bize marifetini gösterecek. İzliyoruz. Takip ediyoruz. Evet ustam.
Tabii ki.
Sizi tavsiye ediyoruz. Sıcak halkacı Eyüp Usta. Genelde bu hani cenazelerin ardından lokma tatlıları
Evet, yapıyorum toplu siparişleri.
çok güzel.
Aha.
Şöyle ben Ankara Kocatepe Camii'nde görmemiştim.
Aha.
Şimdi Kocatepe Camii'nin içine de bu tür araçlar girip orada lokma döküyorlar.
Doğrudur.
Benim ilçemde Emirdağ Afyonkarahisar. Gittin mi o tarafa?
Aha. Yok. Afyonkarahisar'a gittim de ama öyle kalmadım.
Tamam. Emirdağ'da da bu gelenekler var. Hani cenazenin ardından eskiden kara helva yapılırdı.
Aha.
Rahmetli annemi hatırlıyorum. Şimdi lokma dökülüyor. Evet.
Lokma yapılıyor. Evet.
Kıvamını bir görelim. Nasıl yapıyorsun bu kıvamı? Çok güzel.
Şöyle.
Bir mayalanma var mı bunda?
Evet.
Ne kadar süre geçiyor?
Yani yaklaşık yarım saat falan dinlendiriyorum hamuru.
Dinlendiriyorsun.
Aha.
Tamam.
Ondan sonra başlıyoruz.
Ustamı takip ediyoruz. Akşam müşteriler geliyor mu? Nasıl durum?
Evet, bu saatten sonra başlıyorum zaten. Dört buçuk gibi.
Çok güzel. Oo. Yenge hanım yardımcı oluyor mu? Tamamen kendi kıvamını kendin mi hazırlıyorsun?
Hanım taş kadayıfı evde hazırlığını yapıyor. Ben burada pişirmesini yapıyorum.
Çok güzel. Çok güzel. Oo.
Diğerlerini burada ayarlıyorum. Hamurunu, kıvamını, halkayı, lokmayı.
Evet. Ustam hayırlı kazançlar.
Teşekkür ederim.
Bartın'a gelenler nerede bulsun seni?
Burada Yalı bölgesindeyim.
Yalı bölgesinde sürekli geziyor musun?
Evet.
Bir yerde duruyor musun?
Yok, sabitim burada.
Sabitsin.
Evet.
Peki zabıtanın bir engel oluyor mu?
Ee, iznimiz aldık.
Var.
Evet, çok şükür.
Çok güzel. Çok güzel. Tamam.
İznimizi aldık.
Tamam.
Peki bu işlerde vergilendirme yapılıyor mu?
Kısmen.
Yoksa
Yani e, işgaliye olarak.
ha, işgaliye olarak değil mi?
Evet, evet, evet.
Ödeme yapıyorsunuz.
Hı hı.
Tamam. Paketliyorsunuz, hazır değil mi?
Tabii ki. Tabii ki. İster tane tane yiyenlere veriyoruz, ister paket isteyenlere hazırlıyoruz.
Tamam. Kıvam, kıvamı bir oluncaya kadar biz kaydımızı devam ettiriyoruz. Ne kadar sürüyor? Attıktan sonra
Attıktan bir beş dakika sonra hazır olur.
çıkıyor. Tamam.
Evet.
Ağzınıza layık Eyüp Usta'nın marifetleri. Yani ben özel çekim için gelsem Eyüp abiyi, kardeşimi bulamazdım.
Denk gelmezdik.
Ama nasipmiş. Yalıya giderken sıcak halkacı Eyüp Usta'yı toplu sipariş de kabul ettiğini ifade etti. Genelde Bartın merkezde.
Evet, Yalı bölgesindeyim burada.
Evet. Kızarmaya başladı.
Hı.
Sıvı yağ var değil mi?
Evet.
Şeker var, un var ve bir kıvam maya var değil mi?
Aha. Evet, tabii ki.
İlgiyle takip ediyoruz. Yemek programı çeker gibi düşünün kardeşler. Kıbrıs'ta Adana kebap yapanı çekmiştim. Nasip Eyüp Ustam'ı da çekmek nasip olacakmış. Tevellüt derler eski tarihle bu doğum. Kaç yıldır?
Buna mı?
Evet.
Bilmiyorum. Ben aslen Gaziantep'liyim.
Evet. Tevellüt yani doğum anlamında.
He.
kırk, kırk beş, elli.
Yaş olarak.
Evet.
Ee, otuz yedi.
otuz yedi.
Evet.
Okuyan çocuklar var mı?
Var. İki tane.
Maşallah. Hangi devrelerde okuyorlar? Ortaokul, ilkokul?
Bir ortaokul, bir ilkokul.
Maşallah. Yavaş yavaş kıvama geliyor.
Tamamen yağ değil mi kıvamı?
Evet.
Alttaki sıvı yağ.
Sıvı yağ.
Daha rahat kızarsın diye Eyüp Ustam altlarını üstlerine getiriyor. Arap'ın tabiriyle dahilehu haricehu ve haricehu dahilehu. Altını üstüne, üstünü altına getiriyor.
Evet, dengeli bir şekilde.
Evet. Düğünlerde oluyor mu Eyüp Ustam?
O kadar değil.
Genelde cenaze ardından değil mi?
Genelde yani mevlüt, yani mevlütlerde, cenazelerde.
Emre amadesiniz yani.
Evet.
Bayağı bir, bir on dakika geçiyor değil mi yaklaşık?
Yaklaşık yani atması, çıkartması bir on beş dakikayı buluyor.
Evet.
Toplam olarak.
Bitti değil mi? Kıvam bitti.
Evet. Hamur bitti.
Başından sonuna kadar Eyüp Ustam'ı kaydettik. Şimdi mahsullerin çıkış anına bakacağız. Bunlar küçük şeylere konuyor değil mi?
Hı hı.
Kaplara ve servise hazır.
Evet. Burada paketleri yani kaç gramlık olursa paketlerimiz mevcut.
Evet. Küçük paket ne kadar alıyor mesela?
Yani yaklaşık otuz beş kırk lira civarında.
Tahmin.
Tabii yine müşterinin isteğine göre yani koyabiliyoruz.
Tabii isteğine göre şekilleniyor.
Çay içer miyiz bu arada?
Olur. İlk müşterim ben olayım. Koy bakalım ne kadar çekerse emeğinin karşılığını da ilk benden al. Siftah. Siftah mı bu?
Evet.
Sabah yaptın mı?
Sabah değil, yeni geldim zaten. Yeni başladık.
Tamam, o zaman siftah bizden, yardım Allah'tan, bereket Allah'tan diyelim.
İnşallah. Ben bir çay ikram edeyim size.
Allah razı olsun. Zahmet olacak.
Yok, estağfurullah.
İlk müşterim de ben olayım bakalım. Anne baba sağ mı Eyüp Usta?
Babam rahmetli.
Allah rahmet eylesin.
Amin cümle geçmişimize. Annem memlekette, Gaziantep'te.
Evet, Antep'te. Antep büyük bir hani depremde etkilendi, felaket yaşadı diyeyim.
Evet.
Allah bir daha yaşatmasın.
Amin.
Eyüp Ustam çok ikram sever bir insan. İlk müşterisi biz olacağız. Çayı da ikram ediyor. Şöyle bırakırsanız.
Çayım hiçbir zaman ücretli değil, her zaman ikramdır.
Allah razı olsun. Teşekkürler. Tatlının yanında çaya şekere de gerek yok. Bismillahirrahmanirrahim. Artık geçmişlerine rahmet dileyeyim Eyüp kardeşim. Sürekli çayım altı kaynıyor mu diyorsun?
Evet.
Allah razı olsun. Biraz daha var değil mi kızaracak?
İki dakika. Hemen iki dakikaya çıkar.
Yalı'da Eyüp Usta'ma uğramanızı tavsiye ediyoruz. Bunun dışında bir tatlı cinsi değil mi? Öbürü de tatlı.
Evet.
Onun, o nasıl?
Hepsi tatlı, evet. O da güzel.
İçli mi?
İçi cevizli.
İç, içli tatlı değil mi?
Evet, içi de tatlı.
Tamam.
Ceviz var. Diğeri bildiğimiz halka tatlısı.
Normal halka tatlısı.
Evet.
Emek var. Sanat var. Tecrübe var. Doğru mu ustam?
İkram var.
Allah razı olsun.
Afiyet olsun abi.
Çayda tercih eder misin? Kahvede tercihler oluyor ama çayda bir tercihin var mı?
Efendim?
İlla şu çay olsun diye.
Hayır.
Yok değil mi?
Yok.
Ülkenin her türlü çayını içerim diyorsun.
Aynen abi. Şimdi bizim doğu tarafında zaten genelde kaçak çay içerler.
Evet.
Bu taraflar Türk çayı ama öyle bir marka tercihim yok.
Ustam ben yalnızım. elli liralık yap bakalım.
Tamam.
İlk müşterim benim.
Dinlendiriyorsun değil mi bir müddet?
Evet. Hemen.
Şeker bölümüne geçti şu anda.
Hı hı.
Eyüp abimizin numarasını da göstereyim. Belki arayıp sipariş vermek isteyen çıkabilir. Peki bu sanatı icra eden zanaat da deniyor. Var mıydı aileden yoksa?
Aileden değil, yani e, yaşamış olduğumuz bölgenin geneli bu işlerle meşgul.
Tabii. Camızoğulları meşhurdur. Değil mi?
Yani bizim bölgeden.
Evet.
Şimdi asıl mesleğimiz e, baklavacılık.
Çok güzel.
Aynı baklava mesleğimize devam ediyoruz.
Ne güzel. Tortuyu engelliyorsun değil mi Eyüp Ustam?
Evet. İçine dökülen kırıntılarını alıyoruz.
Alıyor. Çok güzel. O yan, yani şeyin yanmasını da engelliyor. Yağın değil mi?
Evet, yağın yanmasını engelliyor.
Çok güzel. İşte tam kıvamında bir usta. Eyüp Usta ile karşılaşacağımız hayalimizden geçmezdi ama böyle Bartın'ımızın Yalı bölgesinde bir zanaatkarımız, eski tabirle yani zanaat, bu tür işleri yapma eylemine zanaat. Ha, biraz sanat, musiki gibi, resim gibi aktivitelere sanat deniyor ama bu tür bakırcılık gibi, örneğin demircilik gibi işlere de zanaat deniyor.
Evet. Mesleki açıdan.
Bilal Hocam takip ediyor. Bilal Hocam Yalı Camii'nin imamı. Bilal Hocam ilk müşterisi benim. elli liralık istedim, bakalım ustam ne kadar. İlk, ilk, ilk ikramı bana yapıyor.
Önce şöyle bir ikram
Şu paramızı da ilk, Allah razı olsun.
bereket versin. Sağ olun.
Bilal Hocam senin adına da yemiş olayım. Bismillahirrahmanirrahim.
Hocamı beklerim ya.
Bilal Hocam davetlisin. Ustam bizim siparişimizi yerine getiriyor. Kıtır kıtır. Güzel.
Ustam güle güle harca.
Abicim bereket versin.
Bereket Allah'tan, siftah bizden.
Abim ben yine sana fazlasıyla ikram ettim buraya.
Çok teşekkür ediyorum.
Abicim yap.
Asıl olan helallaşmaktır.
Helal olsun abi.
Çayını da içmiş olduk.
Afiyet olsun.
Çok teşekkür ediyorum. Bilal Hocam davetlisin. Allah'a emanet olun. Eyüp kardeş, var mı bir insanlığa e, mesajın?
Abicim.
E, alem İslam'da sıkıntılar var. Kendi davasına sahip çıkmıyor.
Aynen.
Filistin gibi bir davamız var. Filistin topraklarına hakim olan bütün dünyaya hakim olur. Biz bunu biliyoruz.
Abicim birlik beraberlikten kuvvet doğar. Her zaman birlik beraberlik iyi.
Olmak zorundayız.
Olmak zorundayız.
Olmadığımız için otuz bin civarında şu anda şehidimiz var.
Heh. Evet, evet, evet.
İnşallah bu yara en kısa zamanda sarılır.
İnşallah sarılır ve kapanır. İnşallah bir daha böyle bir şeyler yaşamayız.
Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Hayırlı, bereketli kazançlar.
Sizden de sağ olun.
Çok teşekkürler.
Allah razı olsun, afiyet olsun.
Çaya da davet ediyor Eyüp kardeşim sizi.
Teşekkür ederim. Evet, her zaman, her zaman.
Ve selamun aleyküm ve rahmetullah.
Aleykümselam abi.
Teşekkür ediyorum. Hocam dersimizi aldık, ediyoruz ezber.